Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte suplementlerde neler var, nasıl kullanılır, hani bunlar ne işe yarıyor? Bugün sizlere bunları aktaracağım. Tüm gerçekleriyle birlikte ki ürün karşılaştırmaları da yapacağım. Bugün sizlerle birlikte mesela misal en kötü, yani en basit bir içerik shaker'lardan bahsedelim. Şu shaker'ımız biliyorsunuz Protein, Protein Nutrion'un şeyi zaten shaker üstünde yazıyor. Bu da Hardline'ın Hardline Nutrion. En kısa şöyle size göstereyim. Bakın şurada bunun toz saklama alanı var. Evet. Kapağı kapanıyor. Ha, okey. Ve şunun şurasına bakar mısınız? Yani ne kadar kaliteli. Hemen size öbürüne geçelim. Şuna bakın. Şu kapağı kapatırken bile iflahınız kendinizden geçiyor yani. Ve şöyle çıkaralım şunu.
Ve
Çıkmıyor.
çıkartırken de aynı şekilde oluyor.
Çıkartırsa, çıkartırken bir yarım saat döndürmeniz lazım. Ve şu filtreye bakar mısınız? Şu filtre zaten şunu şuradan koyarken arkadaşlar üç buçuk saat geçiyor. Şuna bak. Asalet. Ama bunun tam içine girmesi lazım. Şöyle şu şekilde olacak. En basit yöntem şu. Ve gelelim kreatinimize, işte B C A'mıza, glutamine falan filan. Ben de o sırada biraz su içeyim. Şapkam nasıl arkadaşlar? Saçımı kestim, çok çirkin durdu, o yüzden şapka takıyorum. Rampaya falan filan da var yani, onların da ayrıca videosunu çekeceğiz. Şu bizim B C A'mız arkadaşlar. Bu Protein Nutrion'un ürünü. Şunların genetiği hepsi Protein Nutrion'un. Şu da Protat.
Protaç.
Susar mısın kardeşim? Bu da Protein Ocean'ın video şeyi, ürünü. Ben bunların tek tek size karşılaştırmasını yapacağım. Bana derseniz, bana derseniz ki siz B C A'dan hayır gördünüz mü? B C A güzel. Ama bunların içinde arkadaşlar tatlandırıcı varmış. Ben bunu bilmiyordum. Şunların hepsinde ve protein tozunda falan hepsinde tatlandırıcı varmış. Bu yani çok kötü bir şey. Evet, tadını güzel yapıyor. Evet, insan istiyor ki ikide bir içsin ama tatlandırıcı varken arkadaşlar vücudumuza aşırı bir şekilde zararlı olduğu için yani ge-, önermiyorum. Protein Ocean'da mesela normal herkesin bildiği bir ürün ama tatlandırıcı veyahut da şeker yok. Keşke bunlarda şeker olsaydı da tatlandırıcı olmasaydı diyeyim size, öyle söyleyeyim. Ben bunları aldım, bunlarla gelişir miyim falan filan derseniz arkadaşlar gelişirsiniz ama yağlanmanız olur. Hani istediğiniz gibi bir podyum yarışına falan çıkmayacaksanız alıp normal bir şekilde ufak bir çaplı gelişmelerde kullanabilirsiniz. Bakmayın benim şu an sönük durduğuma, ben sporu bıraktım ve spora bugünden itibaren başlayacağım. Belki sizlere üç aylık vücut gelişimi sunarım. Hani üç ayda ne kadar geliştim falan, belki onu da sunarım. Şurada arkadaşlar glutamin var. Glutamin tercih eder, eder misin derseniz ben bir pek bir faydasını görmedim. Gerek yok yani. Ben öz konuşacağım. Yani bu markanın ürününden ben çok aldım. Hatta stok falan da yaptım. bin gramını falan. Hemen getiriyorum.
Evet arkadaşlar, hemen size şu şekilde göstereyim. Şurayı göster. Şurada tekrardan B C A'mız, kreatinimiz ve glutaminimiz var. Onu da geçtim. Ben şunu aldım. altmış altı servislik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çoğu yerlerde şu sadece şu bir ton para yapıyor. Yani ne kadar yaptığını pek hatırlamıyorum ama bin civarı en kötü o paralara ben şu seti komple yedi yüze falan bulabilirsiniz yani arkadaşlar. yedi yüze yedi yüz elli civarına bulabilirsiniz. Ben bunların eğer satışını isterseniz ben bunların satışını da yapıyorum. Eğer isterseniz çekilişte güzel bir like, yorum gelirse ben bunları çekilişte arkadaşlar sizlere vereceğim. Eğer isteyen arkadaşlarımız olursa tabii şu şekilde açık değil ama kutuda olanını sizlere sunacağım yani çekiliş yapabilirim. Tekrardan gelelim kreatine. Biliyorsunuz sporda olmazsa olmazı kreatinimiz var ve kreatinde asla vazgeçilmez yani. Kreatinimizi biliyorsunuz. Şöyle adam oluyorsunuz yani bunları içip de. Ama kreatine gelip derseniz ki geliştin mi, bir fayda gördün mü? Açık konuşayım, ben bir bok görmedim yani. Çünkü dediğim gibi tatlandırıcı falan var. Yani tamam, enerji falan veriyor bunların hepsi size. Mesela dün ben pre-workout attım, iki ölçek kaşındırdı. Meğer ki meğersem ki pre-workoutlarda kaşındırma özelliği varmış. Yani faydasını görürsünüz. Dediğim gibi faydasını görürsünüz. Hepsinde görürsünüz. Glutaminde falan da görürsünüz ama sağlam bir idman atmanız lazım. Bunların hakkını vermeniz lazım. Gelirsek ki bunların tatlarına protein tozu nasıl falan filan derseniz, kokusu falan muzun iki iğrenç kokuyor. Ama <laughs> güzel yani. Tavsiye ederim. Bunu almak isterseniz ben size linkten yardımcı olurum. Benden alabilirsiniz yani arkadaşlar. Bana özelden Ali Korkmaz Official'dan yazmanız yeterli bana. Gelelim Protein Ocean'a. Ben bunların hepsini tek tek kullandım. Sadece size en basit yolu, ya ben ucuz vereyim, hani işte ya boş ver ya şu kadar para vereceğimi ucuz alayım, hani en azından gelişirim falan filan. Vücudunuza yazık arkadaşlar. Kalkıp da ehvene, ehven malları almanıza gerek yok. yüz iki yüz lira koyun, vücudunuzdan olmayın derim size ki bunlar da bildiğiniz üzere tüm hepsi cinsel anlamda değiştiriyor insanları. Şu mesela pre-workout bu. Bir tek kullanımlık pre-workout. Şu da on beş servislik pre-workout'umuz. Ben size en basitinden şunu göstereceğim. Hani bu özelliklerini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunda B on iki, B on iki vitamin var. Bunda yok. B altı vitamin var bunda. Bakalım bunda B altı var mı? Yok. Burada arkadaşlar besin öğeleri on altı grammış bu. Bu on beş gram.
Kalin var, tirozin var, hiper, hiperazin var. Bakalım. Tali-, taurin bunda da var. Hiperozin yok. Bakalım. Kafein iki yüz on miligram bunda. Bunda iki yüz yetmiş beş miligram. Yani bu bir tık daha iyiymiş galiba. Kafeinden yana sadece onu söylüyorum. Ne başınız diyorum arkadaşlar. Ben inceledim. Tamam, Protein Ocean'ın tadı kötü diyebilirsiniz ama şeker, şeker yok, tatlandırıcı yok. Diyette olan arkadaşlarım kesinlikle veyahut da kesinlikle Protein Ocean'ı tavsiye ederim. Bu kesinlikle bir reklam markası değil. Ki zaten öyle bir kitleye daha ulaşamadım. Bu reklam markası değil. Eğer ki derseniz ki bakın şunun, e, fit serisi var arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam on, on altı servislik protein tozu veriyor. Kreatin veriyor, bir de B C A veriyor. Yanında da bir shaker veriyor, dört yüz yetmiş lira. Yok, beş yüz elli lira falan. Ben size açık konuşayım. Burada pre-workout, kreatin, B C A, glutamin, üç tane protein tozu şundan. Şurayı göstersene. üç tane protein tozu. Protein tozu da çilekli var, muzlu var, çikolatalı var, bu üçü var. Size bu dördünü veriyor. Bir de bunu veriyor. Hediye olarak da tek kullanımlık bir protein falan veriyor. Onu bu şekilde şu anda kendi sitesinde sekiz yüz civarına bulabilirsiniz. Ama eğer benden almak isterseniz ben size altı yüze falan ayarlarım bir şekilde. Yani ben bir yerden bir alıyorum. Size tavsiye ederim. Ben altı yüze falan alırım. Ama ki bence tamam bu daha avantajlı evet, ama bence Protein Ocean arkadaşlar. Eğer ki böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız sizlere yardımcı olurum. Şurayı göstersene dumbbell setlerini. Dumbbell setlerim var arkadaşlar. Evde nasıl vücut yaparım, nasıl gelişirim derseniz ben sizlere tek tek yardımcı olurum. Abi benim göğüslerim çalışmıyor. Ben size göğüs hareketleri gösteririm. Abi benim bisepsim çalışmıyor. Ben size biceps hareketi gösteririm. Abi arka kolum yok. Arka kol hareketi. Sırt. Sırtı yaparsınız ama sırtta ben dumbbell'larda öyle aşırı bir şekilde tavsiye etmiyorum yani. Ben size bu şekilde yardımcı da olurum. Eğer isterseniz karın antrenmanı, kendime özel muhteşem bir karın antrenmanım var. Bunu size sunarım. Öyle bir iki üç harekette değil yani. Yalandan adamlar çıkıyor. Ya şu hareketi yaparsan karın kası çıkar. La siktir la, ben üç aydır yapıyorum bu şeyleri ama hiçbir şekilde çıkmadı daha. Çünkü vücudunuzda olan yağ. Bakın. Yağ. Zaten üç ay sonra görürsünüz beni. Vücudunuzda olan yağdan dolayı karın kaslarını sadece hafif güçlendirirsiniz. Yani sert olur. Böyle sıktığınızda sert olur. Ama yağlı olursunuz dediğim gibi. Ki şunları kullanmanızı tavsiye eder miyim? Evet arkadaşlar. Bir yandan tavsiye ederim, bir yandan etmem. Şöyle etmem.
Üründe şekerlendirici var, yani tatlandırıcı var. Sadece şu yandan tatlandırıcıdan dolayı tavsiye etmiyorum. Protein Ocean'a gelirsek Protein Ocean gerçekten kaliteli bir ürün. En baba ürün de benim bildiğim kadarıyla H Q arkadaşlar, biliyorsunuz yirmi beş Resulgil falan üretiyor bu ürünleri. Hani tavsiye eder misiniz derseniz ben onu tavsiye ederim ama kalkıp da bir kreatin olmuş arkadaşlar üç yüz liradan falan veriyor Protein Ocean. Adam gidiyor altı yüz altmış liradan veriyor. Farka bakın yani, siz düşünün. Hani ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hani ne kadar aralarında fark var bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, sorunuz falan olursa sistemlerimizi size göstereyim. Şu benim bilgisayarım. Şöyle kasasıyla birlikte Rampage setim var benim. Şuradan TikTok'tan yayın, canlı yayın açtığımda Ali nokta Ali nokta K R K M Z sıfır iki yazdığınız zaman benim TikTok kanalıma gidersiniz arkadaşlar. Şundan ben bazen oyun TikTok kanalından yayın açıyorum, öyle söyleyeyim. Şu PlayStation beş arkadaşlar, bu Taner'in. Şurada M S I var monitörümüz, direksiyon setimiz, onlar kasamız, onlar benim abimin. PlayStation dört var arkadaşlar orada, onlar da benim. Daha birçok ürünümüz var, sizlere daha sonra tanıtırım. Benden bu kadar arkadaşlar. Sorunuz olursa yorumlara yazın, tüm yorumları cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.